Selam, Zeynep ben. İkinci bölümle karşınızdayım. Çok heyecanlıyım bu bölüm için çünkü Gabriel Garcia Marquez'in Başkan Babamızın Sonbaharı ve biraz diktatörler hakkında konuşacağım. Şimdi bu seriye başlarken şöyle bir hayalim vardı. Gidemediğim yerlere hikayeler aracılığıyla gitmek, işte yaşamadığım dönemler hakkında hikayeler aracılığıyla fikir sahibi olmak gibi ve bunun kendisini bir konsepte, bir içeriğe dönüştürmek istiyordum. Bu anlamda isabetli bir tercih olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir diktatörlükte yaşamak nasıl bir şeydir pek bilmiyorum. Bir diktatörün <laughs> yönettiği bir ülkede insanlar nelerle mücadele etmek zorundadırlar, nelere, nasıl gündemlere uyanırlar falan. Hiçbir fikrim yok. O yüzden dedim madem öyle bir roman aracılığıyla belki öğrenmiş olurum. Nitekim öğrendim de, bayağı zormuş. <laughs> Allah kimseye yaşatmasın. O yüzden zor yani. <laughs> Şimdi kitaptan bahsedeceğim ama biraz zor bir kitap. Yani okuması da bence hakkında konuşması da zor bir kitap. Çünkü bildiğimiz anlamda bir anlatısı yok. 224 sayfa kitap ve totalde 6 cümle var. Basit bir matematik hesabıyla her cümlenin kaç sayfa sürdüğünü hesap edersiniz. Ve sadece arada varsa ben kaçırdıysam bilemeyeceğim ama yazar sadece virgül ve noktalı virgül kullanmayı tercih etmiş. O yüzden dediğim gibi biraz kayboluyorsunuz okurken. Ben de birkaç kere başlamıştım ama bitirememiştim. İşte bu podcast'in gazıyla vesaire okumuş oldum ve bu sebeple şu karakterler var, işte hikaye böyle ilerliyor, şunlar şunlar oluyor deyip anlatamayacağım. Birazcık daha bir his durumu gibi. Bir diktatörün portresi olarak görmek daha doğru. Buradaki diktatör tasviriyle ilgili konuşacaksam bunu biraz daha tarihsel bir zeminde de desteklemem gerekir diye düşündüm. Bu sebeple referans olacak bir metin daha seçtim. O da Ruth Ben-Ghiat'ın Strongman kitabı. İster kurgu olsun, ister gerçek olsun diktatörlerin hikayeleri birbirine çok benziyor. Başlangıçları da, ortaları da, işte nasıl sonlandığı da. Ben-Ghiat şunu söylüyor. Güçlü adamlar, yani bu otoriter liderler öyle tesadüfen işte rastgele bir şekilde tarih sahnesine çıkmıyorlar. Onların bir tarifi var, izledikleri bir yol var. Yani yıllar içerisinde isimleri değişiyor gibi düşünebiliriz. Şimdi ilk adım tabii doğal olarak iktidarı ele geçirmek. Peki bunu nasıl yapıyorlar? Şimdi geleneksel otoriter sistemlerde diktatörler paramiliter güçlerle, işte askeri darbelerle gelebiliyorlar tabii ama modern sistemlerde bu sandıkla da olabiliyor. Bilmiyorum haberiniz var mıydı? <laughs> Şöyle söyleyebiliriz. Bu figürler halk iradesiyle iktidara gelip daha sonra bu iradeyi birazcık hırpalıyorlar. <laughs> Demokrasiyle gelip demokrasiyi aşındırıyorlar. O yüzden bu tip otoriterlik darbeden değil, sistemin içinden besleniyor. Peki Nasıl oluyor işte, nasıl seçiliyorlar, ne oluyor da halk bu insanları seçiyor? Şimdi Bengiyat burada bir kurtarıcı figürden bahsediyor. Yani bu şekilde ortaya çıkışından bahsediyor otoriter liderlerin. Genellikle şöyle oluyor, belirli kriz zamanları ya da işte belirli eşiklerde bu liderler şöyle söylemler geliştiriyor. İşte ya bunu nostaljiyle yapıyorlar, bir özlemle yapıyorlar ya da işte geleceğe yönelik bir hayalle, bir vizyonla yapıyorlar. Bu ülkeyi ben hak ettiği yere yeniden getireceğim. Ulusal kimliğin yeniden inşası gibi düşünebiliriz. Bir popülizm meselesi de var tabii burada. İşte şimdiye kadar çok hor görüldünüz, zulmedildi size, daha doğrusu bize, çünkü ben de sizden biriyim ve bu sefer devran dönecek. Beni seçerseniz bu ülkeyi biz yönetiyor olacağız ve bu mağduriyetleri bir daha yaşamayacaksınız. Sizi kurtaran kişi ben olacağım diyor kısacası ve o yüzden bu kişi bir insan olarak değil, bir kurtarıcı, bir peygamber olarak lanse ediliyor halka ve bu şekilde destekçi buluyor. Şimdi peki seçildikten sonra bu diktatörlükler neden bu kadar uzun sürüyor? <laughs> Yani çok başarılı bir siyaset yürüttükleri için mi? Hayır, çünkü kendileri aslında benzer araçlarla, benzer söylemlerle kendi düzenlerini kuruyorlar. Nasıl yapıyorlar? Bengiyat burada bir araçlar olarak sıralandırıyor bunları. Medyanın tek sesli hale getirilmesi mesela. Burada gerçekler eğiliyor, bükülüyor. Propagandayla bir iktidar gösterisi izliyoruz aslında. Peki bu propagandayı neyle yapıyorlar? İşte bir söylediğimiz mesele var. Yeniden inşa edilen bir ulusal kimlik. Beden üzerinden kurulan bir otorite var. Yani burada kastettiğimiz fiziksel bir güç değil sadece tabii ama bir duygusuzluk mesela hali, bir acımasızlık görüntüsü. Liderin hiç gülümsememesi mesela, işte ata binmesi, heybetli pozları vesaire, oradaki bir imaj inşasından bahsediyorum. Güven kazanmak gibi görünüyor olsa da korkuyla yönetme biçimi. Bir de şiddet meselesi var. Burada da yine sadece fiziksel bir şiddetten bahsetmiyoruz. Yani bu işkence, gözaltı vesaire değil. Tehdit yoluyla, işte nasıl desem, işten atılıyor, fişlenmekle tehdit ediliyorlar. Böylece medyada, sanatta, üniversitelerde muhalif sesler teker teker kısılıyor. Bu bir kişinin tabii sürdürebileceği bir şey değil. Buradan nemalanan insanlarla kurulan bir düzen de var. Bir sadakat düzeni diyebiliriz buna. Şu oluyor, yani bir yolsuzluk meselesi var mesela ama burada sadece cep doldurmadan bahsetmiyoruz pek tabii. Yani lidere bağlılık liyakatin önüne geçiyor. Kayırmalar, rüşvet meselesi, ihaleler vesaire artık yani hukuk söz konusu olmaktan çıkıp bir sadakat zinciri görüyoruz. Tabii bu şekilde kimin zenginleşeceği de belli oluyor. İşte kimin gücü elinde tuttuğu, kimin bundan faydalandığı. Böyle bir mekanizma işliyor. Bu şekilde de Etki alanlarını genişletiyorlar. Kurumlar işlevlerini yitiriyor. Sonuç olarak her şeyde olduğu gibi bu da bir şekilde sonlanıyor yani herkes <laughs> insan olduğu için. Aynı zamanda halk hafızasını öyle kolay kolay kaybetmiyor. Yani en baskıcı dönemlerde bile biz farklı farklı hareketler, direnişler görüyoruz ve gürültülü oluyor. Çünkü liderler kendi halklarıyla barışamadan çoğu zaman yalnız, öfkeli ve paranoid bir ruh durumuna geçiyorlar. Ben-Ghiat'a göre bu liderleri sadece bireysel karizmalarının sayesinde bu gücü elde ettiklerini söylemek mümkün değil. Çünkü bu aslında bu diktatörlerin her biri sistemin ürünü. Her biri bir öncekinin izinden gidiyor. Yani aynı vaatlerde bulunuyor, aynı düşmanları yaratıyor, aynı baskı yöntemlerini geliştiriyor. Ama sonuç olarak hepsi aynı boşluğa düşüyor. Çünkü halkı korkuyla yönetmek sürdürülebilir bir şey değil. Bir yerde halk o korkuya da duyarsızlaşmaya başlıyor. Devamlı bunu kullanırsan, devamlı gözdağı vererek veya işte korkutarak yönetmeye çalışırsan. Zaten yarattığı sistem itibariyle zenginleşen bir kesim var ama diğer tarafın hepsi yoksullaştığı için standartları düşüyor, hak ettiği yerlere gelemiyor. Ne kadar çabalasa da bu standartları yükseltemiyor. Bu sebeple kaybedecek bir şey de olmuyor. Maruz kaldığı bu tehdit bir şey ifade etmemeye başlıyor halk için. Bir korku duvarları aşılması dediğimiz mesele de böyle bir yerde meydana geliyor diyebiliriz. Şimdi romana geri dönersem Ben-Ghiat'ın bahsettiği bu son aşamayı anlatıyor aslında roman. Yani isminden de anlayabileceğimiz gibi. Tabii hani farklı dönemlerinden bahsediyor buradaki diktatörün ama temelde bu onun döneminin nasıl sonlandığını da görmüş oluyoruz kitapta. Biraz bu karakterden bahsetmek isterim. Nasıl tarif ediliyor? Ne gibi güçleri, yetkileri, korkuları var? Marquez dediğimizde az biraz aklımızda bir anlatı canlanıyordur diye tahmin ediyorum. Mevzu bahis diktatörümüz general olarak geçiyor kitapta sadece. İsmi yok. Aynı zamanda Karayipler'de isimsiz bir ülkenin yöneticisi ve 107 yaşında ya da 232 yaşında, bu da belirtilmemiş. Yani ne kadardır ülkenin başında olduğu da belli değil, kaç yıldır yaşadığı da belli değil. İşte 5000 tane çocuğu var. Hepsi 7 aylık hamileliklerden cüceler olarak dünyaya gelmişler. Zamanı istediği gibi yönetebiliyor. O istedi diye güller erken açıyor. İşte gün daha uzun sürsün diye saat kulesi 2 kere 12'yi vuruyor vesaire. Bu tarz detaylar var kitapta. İlginç bir tane detay vardı mesela. Bu general Karayip Denizi'ni satıyor Amerikalılara vakumlayarak suları ve bu şekilde ülke çorak bir araziye dönüşüyor. Şehrin yansımaları da insanlar da o Denizle beraber kayboluyorlar. Anlatıda biz diye geçen bir özne var ama anlatıcı sürekli değiştiği için bu biz kim bilemiyoruz. Diktatörün de kendi korkuları, yalnızlığı, işte paranoyaklaşan süreci anlatılıyor ama bir anda halkın sayıklamalarını da görüyoruz biz. Bu anlamda iki taraftan bakmanın daha isabetli olduğunu düşünüyorum. Çünkü bunu sadece bir diktatör portresi olarak değil, aynı zamanda bir halk tasviri olarak da görmek gerekiyor. Çünkü bir yerde o diktatörü yaratan şeyin de kendisi halk oluyor ve ya tabii çift taraflı birbirini etkileyen şeyler ama bunu da göz önünde bulundurmak faydalı. Kitapta bir sürü olağan dışılıktan bahsettim. Böyle olunca biraz büyülü gerçekçilik meselesine girmek istiyorum. Çünkü bu sadece bir üslup veya tarz olarak sınırlandırılabilecek bir şey değil. Aynı zamanda politik bir duruş da ifade ediyor. Tarihsel olarak gelişimine baktığımızda da. Büyülü gerçekçilik terimi ilk defa Almanya'da 1925 yılındaydı sanırım. Bir sanat eleştirmeni tarafından kullanılıyor. Kullanılmasının sebebi de post-ekspresyonist resmin yeni bir formunu nitelendirmek için kullanıyor. Büyülü gerçekçi dememiz için bir resimde nasıl özellikler görmemiz gerekiyor? Bir edebiyattaki efektini de daha iyi anlamak için anlatıyorum bunları. Fotoğraf netliğinde bu resimler çok titiz işçilikler içeriyor. İşte çok fazla detay içeriyor. Bakıldığında belli bir zamana ve mekana aitmiş gibi dursa da aslında alımlayıcısında bir zaman dışılık, bir rüya efekti yaratıyor. Yani kısacası şunu söyleyebiliriz. Baktığımızda her şey olağan ve normal görünmesine rağmen bir gariplik seziliyor resmin kendisinde. Edebiyatta da benzer bir etkisi var. Almanya'da çıkan bir tür nasıl oluyor da işte Latin Amerika onun vatanı haline geliyor? Biraz ondan bahsetmek istiyorum. 50'lerden sonra oluyor bu. Latin Amerikalı yazarlar şimdi Latin Amerika hem kültürel bağlamda hem tarihsel bağlamda büyülü gerçekçilik için çok uygun bir kumaş sunuyor. Şöyle söyleyebiliriz. Halk zaten gündelik yaşamında mitleri konuşmaya, efsaneleri konuşmaya, yaşatmaya devam ediyorlar. İşte doğaüstü olaylara karşı inançları çok kuvvetli. Marquez de diyor, Latin Amerika'nın gerçekliği zaten büyülü gerçekçiliktir diyor. Çünkü politik olarak da fazla travmatize olmuş bir coğrafya burası. Ülkeler çok fazla diktatörlük görüyor, devrim görüyor. İşte zaten sömürgeleştirilmiş bir yer. Bu sebeple bir sürü propagandaya da maruz kalıyorlar. Bir sürü yalan, absürtlük görüyorlar kendi gündemlerinde. Bu anlamda gerçeklik ve hayal arasındaki sınırlar muğlaklaşıyor ve yazarlar bu hali anlatmak için büyülü gerçekçiliği işlevsel buluyorlar ve sahipleniyorlar. Aynı zamanda bunu kaldırabilecek bahsettiğim kültürel zemin de var. Bu anlamda çok iyi bütünleşiyor Latin Amerika'nın kültürüyle ve siyasetiyle büyülü gerçekçilik. Bununla beraber şöyle bir şey de var Latin Amerika ile ilgili. Buradaki yazarlar bir karşı kimlik olarak Batı edebiyatına karşı Bir alternatif olarak kendi kimliklerini ve kültürlerini ifade etmek için de tercih ediyorlar büyülü gerçekçiliği. Oradaki klasik anlamda gerçekçiliğin yerine bir alternatif olarak bunu sunuyorlar ve bu anlamda da politik bir duruş ve direniş olarak yorumlayabiliriz büyülü gerçekçiliği. Şimdi Marquez yaşamı itibariyle çok fazla diktatörlüğe şahitlik etmiş birisi. Venezuela'da Jimenez'in dönemine tanık oluyor. Franco sonrası dönemde İspanya'da yaşıyor. Pinilla rejimini görüyor. Küba'da da Batista'dan sonraki süreci izliyor vesaire. Bu anlamda tanıdığı çok fazla diktatör var ve onların bir karışımı ve tasviri olarak düşünmek doğru bu generali. Hepsinden mutlaka bir şeyler taşıyor gibi görünüyor. Ama aynı zamanda biyografisini okurken şöyle bir şey gördüm. Bu romanın yazıldığı dönemlerde, şimdi 68'de yazmaya başlıyor ve 1975'te yayımlanıyor. Bu dönemde Marquez'in yaşamında şöyle bir şey oluyor. Padilla krizi olarak geçiyor bu. Padilla bir yazar. Fidel Castro tarafından ilk başta kitapları yasaklanıyor. Daha sonra da hapse atılıyor. Ve Marquez bu olayların neticesinde Castro'nun yanında oluyor ve bu sebeple de entelektüel yazar çevresinden dışlanıyor. Orada yalnız kalıyor. Bu anlamda buradaki yalnız ve yaşlı adamı kendisine de benzetmiş olabileceğinden bahsediliyor ama ben çok bu fikirde değil gibiyim. Çünkü yine 68'de verdiği bir röportajda bu romanı yazmaya başlarken aklında yalnızca bir görüntünün olduğundan söz etmiş. O da işte ihtişamlı sarayında hayvanlarla dolu odaların arasında yürüyen çok yaşlı ve yalnız bir adamın görüntüsüymüş ve bunun üzerine yazmaya başlamış. Aynı zamanda arkadaşlar işte 1958'de bir diktatör hakkında roman yazmak istediğinden bahsettiğini de söylemişler. Bu tarihsel bağlamda ve tanıklıkta bence çıkmış bir eser olarak düşünmek daha doğru gibi. Ve büyülü gerçekçilik meselesi de böyle bir yerden anlam kazanıyor benim kafamda. Çünkü sert ve karanlık bir atmosferi var. Bu sebeple o bir diktatörlük coğrafyasındaki gerçekliğin kendisini ve o absürtlüğün kendisini çok iyi yansıtıp yeni bir anlatı kuruyor. Çoğu zaman zaten akıl sır ermiyor yani <laughs> burada olan şeylere ve bunu hiç saklamadan aksine bu yönünü vurgulayarak anlatmış olmayı tercih etmesi de bir his yaratıyor. Yani <laughs> bir şeyler belki anlamakta güçlük çekiyorsunuz ama sizdeki tesirini çok farkındasınız. O anlamda başarılı bir dili ve hissiyatı var kitabın. Yok artık dediğimiz şey bir yerde sıradan bir güne dönüştüğü için bu romanı ve bu karakteri de böyle kabul edip takip etmeye başlıyoruz. Aynı şeyler tekrar tekrar oluyor. Rejim değişiyor gibi ama aslında hiçbir şey değişmiyor. Diktatör ölüyor ama tekrar diriliyor ve halk buna inanıyor. İşte aynı merasimler, aynı baskılar, aynı yalanlar dönüp dolaşıyor. Fazla fiziksel aşırılık var. Bu anlamda Rabelais'in Gargantua estetiğine benziyor. Mesela işte tek tesisi var.
Evet, Başkan Baba'nın <laughs> tek tesisi var. Mutlaka gidip görmenizi öneririm. Dükkanları olsun, işte yiyecek yerleri <laughs> olsun falan. Çok keyifli. Mutlaka gidin görün. Neyse, işte bu gibi detaylar anormal gelmiyor. Çünkü o evren öyle ve o anlatı, o gerçeklik öyle. Bu arada diktatörün, bu generalin korkularına, yalnızlığına, yaşlılığına ve ölümden korkusuna da tanıklık ediyor olsak da ona karşı acıma hissetmiyoruz. Çünkü bunun içine kendisini soktuğunu gayet iyi biliyoruz ve onun kötü biri olduğundan eminiz. Bu anlamda anlatının kendisi bir estetik sunmaktan ayrı politik bir şekilde araçsallaşıyor ve biz bir diktatörlüğün gerçeğini anlamak için gerçeklerle yetinmemeye başlıyoruz. Rakamlar, sayılar, anayasa maddeleri, gazete manşetleri bir şey ifade etmemeye başlıyor. Bu yüzden deneyimlerle edebiyatın birbirine beslediğini doğrudan görebiliyoruz. Kitabı okurken de bunu düşündüm. Çünkü tüm eserleriyle eş zamanlı <laughs> ilerleyen bir şey. Yani o günden bugüne bakmak değil de sanki bugünden bu kitabı okumak daha bende bazı parçaları yerine oturttu. Yani Marquez'in gördüğü yerden şu anı anlamaya çalışmadım. Daha çok kişisel deneyimlerimden, tanık olduklarımdan kitabı o gözle okumak daha keyifli geldi. Çünkü biz de sadece ülke bazında söylemiyorum. Genel olarak dünyada zaman kavramının çok değiştiği, çeşitli imajlara sürekli maruz kaldığımız, işte yalan ne, gerçek ne bunun ayırdına varamadığımız, yozlaşmışlığın normalleştiği bir çağda yaşadığımız için kitap bence bu dönemler <laughs> yaşandıkça daha çok altı dolarak, yükselerek geliyor. Ama bu bende kötü bir his yaratmıyor, doğrusunu söylemek gerekir. Çünkü genel olarak işte bugün yaşadığım bir şeyi, bugün uğradığım bir haksızlığı ya da üzüldüğüm bir meseleyi 100 yıllar önce, 10 yıllar önce yazılmış bir kitapta görmek aslında zamanın bir şekilde ilerlediği, dönüştüğü ve değiştiği, biz ne kadar tıkalı kaldığımızı hissetsek de bir yerde bunun önünde durmaya kimsenin gücü yetmiyor. Bir şekilde insan sanki kendisini, yani sadece bir birey olarak söylemiyorum, insanlığın kendisi ne kadar kendi kendini aşındırarak devam etse de bir yerde onarmanın da yolunu buluyor gibi. Şimdilik bu kadar konuşmak istediklerim galiba. Teşekkür ederim buraya kadar dinlediysen, beğendiysen. Kitapla ilgili neler okudum, neler araştırdım vesaire ya da kitapla ilgili bazı detayları yine Instagram'da post olarak paylaşacağım. Beni takip et lütfen. Diğer bölüm görüşürüz.